Hepinize merhaba arkadaşlar. D L S oynayacağız arkadaşlar. Nasılsınız?
Değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Bugün güzel bir Tuncay Spor. Tuncay Spor.
Ne olacak?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet arkadaşlar, epeydir bir D L S girmemişti.
Senin kafanı sikeyim.
Epeydir bir D L S gelmemişti artık arkadaşlar. Bir tane D L S çekmişti. Güzel like'lar almıştı. Güzel izlenme almıştı arkadaşlar. Ama epeydir D L S çekmedik. Bugün D L S çekeceğiz. Ve nasıl bir şey olduğunu hepinizle birlikte göstereceğiz arkadaşlar. Tuncay Spor, Tuncay, Tuncay. Evet arkadaşlar, oyuna geçmeden önce like'larınızı biliyorsunuz her zaman. Like'larınızı atın. Çünkü bu okul açılma, okul açılınca ilk videom. Yani okul açıldıktan sonra ilk videom bu geliyor arkadaşlar. D L S. İzlerseniz arkadaşlar çok seviniriz. Bakalım ne yapacağız, o zaman videoya geçelim arkadaşlar. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzu açtık. Videomu açtık ve D L S'ye başlayacağız. Takımlarda en son oynamadıklarım birkaç tane adam aldım. Şunları gördüyseniz iki tane aldım. Rutherford Tonsings aldım. Ruther Tonsings. Evet, onları aldım arkadaşlar. Yani oyun iyi, güzel eder ve o şey yapmadan önce birkaç tane kupa kazandım arkadaşlar. Kupalarımı da göstereyim. iki dakika bekleyin arkadaşlar. Şu interneti bir kapatalım. Evet arkadaşlar, Ballon d'Or ödülüyle şöyle göstersek, Ballon d'Or ödülüyle ayak, en çok gol atan ayak ödülünü kazanmışız. Onun için bir başlatalım arkadaşlar. Amatör küme maçlarından başlatıyoruz arkadaşlar. Kimlerle? Akorlas'la. Bakalım arkadaşlar. Yani ilk defa D L S oynuyoruz. Yani D L S oynuyoruz ama epeydir videosunun gelmemişti. Güzel.
Well, here we are, the atmosphere just beginning to build to what surely will be an exciting game of football.
Sesini kısalım mı? Evet, sesini kısalım ya. Bu nedir? Ha, yeter. Çok bile. Bunu koy buraya. Evet. Başlayalım, nasıl oyun olacak? Ver lan topu bana. Topu bana ver. Oo, bunlar iyi gömüyorlar. Neyse, çıktı taç. Ya da gol vuruşu lan çıkmadı. Tamam, çıktı çıktı. Oğlum elbet çıkması lazım değil mi? Ha, şimdi çıktı. Taç ver ver ver. Tacı da buradan çekmemiş. Müp değil mi? Vay be. Al topu, al topu. Öne geç, geç öne. Geç. Tyson, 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 koş Tyson diyor. Tyson isminin ismini bile bilmiyorum. Tyson. İşte Tiny Victor'muş lan. Victor Tyson. İşte. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Al buraya. Oğlum top da eli, ayağıma gelmemişken çerme takmak nedir lan?
They've taken it.
Ayı gibi mal gibi dalıyorlar ya.
Surely now.
Oha, nasıl gol olmaz? Tyson ikinci şekilde gol olmadı.
Nice pass.
Hı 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 hı.
Good distribution.
Oo, paslaşarak gol vurdum ama adam tuttu. Kaleci iyi tuttu.
That's good link-up play.
Al ondan. Ver böyle.
Carvajal.
Oğlum nasıl dalıyorlar lan adamlar? Güzel, al vur böyle.
He steps up to steal the ball.
Oğlum kaleci tuttu. Boş ver. Boş ver. Kaleci tuttu. Bu arada arkadaşlar bağırıyorsam sesim bazı oyunlarda çıkmıyor. Onun için biraz bağırmak zorundayız. Al bundan topu, al bundan. Kay bir be, kay kay. Ah, biz kayıyor, serbest vuruş, o bize Allah'tan sarı kart verdi. Reuters sarı kart aldı. Tyson. Al Tyson.
In possession.
Oo, Kaptan Kermal'a verdik.
Oh, well intercepted.
Al bundan. Ne oluyor lan?
Confident pass.
Coffee the pass. Hayır, aha, offside, az daha göl çakıyorlar da. Üç göl at, bir, bir göldeyiz arkadaşlar. Ama sana oyuncu. Oğlum bu adam niye burada mal gibi duruyor? Reuters? Ne mal gibi duruyorsun oğlum ya? Al ondan. İlk yarı bitirme ya. Neyse. Saniyeye bakmamıştık.
More goals in the second half.
Devam edelim arkadaşlar.
Changes been made. Will it have an effect?
Oğlum yanlış pas verdik ya. Al Tyson. Tyson, Tyson. Gölleri Tyson atacak. Gol! Tuncay Spor, Tuncay Victor Taskay.
Here's a replay of that great goal.
Tuncay Spor. Herkese öğreteceğiz arkadaşlar Tuncay Spor'u. Oğlum alsan topu lan. Ver şuna. Tyson mı? Korner kaptana vereceğiz. Tyson tekrar aldı. Tyson koş.
Well read.
Rotex sen koş bari. Gel. Jart. Icardi mi ne?
Great pass.
Oğlum adam top sende, adam gelmiş bu kayıyor. Mal mısın?
Well to win the ball back.
Oğlum bıraksana lan. Oğlum nasıl serbest vuruş ya? Tam topa kaydım. Aa, Seten Şuran aldı. Allah'tan penaltı çekmedi ya.
In the way of the shot. What a chance. Oh, that's great determination.
Uzaklara verelim dedik arkadaşlar. Ha şimdi de ver. Ha, neyse vermedi.
He loves to run with the ball. What a well-timed tackle.
Koş paslaş. Tyson koş Tyson. Diaz. Diaz sen koş. Diaz.
Signs of approval coming from the manager. His side have put in a good shift today.
Ver böyle pas. Diaz vur böyle pas. Tyson'a güzel bir pas. Millet çekildi ara pastan.
And they could be in trouble here.
Gol! İşte budur. İşte bu. Tuncay Spor. İşte bu ne yapıyor lan? Kayıyor. Selfie mi çekeceksin lan? İşte budur lan.
We need to see that goal again. Time for a fresh pair of legs here then.
Güzel güzel güzel. Kaybele.
At his feet. Here's his chance. He showed a bit too much to the opposition there.
Ver bunu da. Ver buraya. Ver buraya. Güzel. Önümde kimse yok. Önümde kimse yok. Güzel pas aldım. Güzel pas aldım. Gol! dört gol. Tuncay Spor dört golle. dördünü de Tyson attı vallahi. Oğlum nereye atıyorsun ya? Tyson'a verecektin. Neyse kaleci aldı boşver. De Abubakar mı? Kaleci ismi De Abubakar. İkinci yarıda bitti ve kazandık. Yani bizim arkada. Güzel bir şekilde kazandık. Topu aldık. Maçın adamı tam dört gol atarak Victor Tyson. Eee arkadaşlar biz interneti kapatmışız ama. Evet arkadaşlar, skor tablosuna bakarsan Tuncay Spor dört, Akura sıfır. Arol çıkmış. Akura nerede çıktı? otuz yedi bin lira kazandık. Güzel güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kupalar aldık. Ve ne olacak? Küresel mücadele kupasını alacağız. Grup maçı. Küresel mücadele kupası alacağız. Küresel kupa maçı arkadaşlar. Bakalım. Alabil kaldıracak mıyız? Biraz oyun sesi nerede lan? Bunlar bizim adam mı?
four two three one. This formation popular in recent years and allows teams to use the space on the pitch.
Yok. British'in adamı var. Tamam güzel. Oyun biraz kısa. Bizimki siyah. Niye biz siyah forma giyiyoruz? Siyah demek kümeye düşmüş demek. Oğlum alsana adam niye geri kaçıyor lan bu?
He loves to run with the ball.
Bu maçı bırakmayız vallahi. Ver bir pas. Oğlum alsana ha. Tyson. Almıyor adamın yanından geçiyor. Carmel koş.
He steps up to
Yavaş pas. Yavaş pas. Ver buraya. Diaz al. Al Diaz önündekini. Oy adamı nasıl vurdu? Carmel. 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 Kaptan Daniel Carmel. Güzel pas verdik. Diye adamın Tyson'ı taklattırdılar ama. Aa, serbest oldu. Bir şey de yapmadım. Bitti mi lan? Gel oğlum böyle ver. Arthur Lütfüz.
He's got the ball at his feet.
Lan nasıl kaçırdı? Yavaş pas verdi.
That's a great ball in.
Ver buna.
Headed forward.
Güzel. Güzel bir pas. Güzel bir pastı.
Oh, well intercepted.
Adam nasıl aldıysa abone ben de alacağım.
And he's won it back for his team.
Tyson al. Oğlum arkadaşlar ne alıyor lan?
Completed the pass.
Zaten dakika bir göl bir, bir sıfır öndeyiz.
He's taking the ball out wide.
Oo tam da kale vurdu adam.
Wide of the mark.
Biraz içeri ya girsek. Neyse devam edelim. Çak topu gönder. Kaleden uzak olsun da.
Well cut out.
Kaja. Koş lan. Koş oğlum koş.
Great dribbling.
Koş lan.
Passed well. And this really takes the pressure off the defence.
Ver. Tyson koş. Tyson aldı topu. Tyson. Tyson gidiyor. Tyson. Tyson. Gol! Tuncayspor kolay bir rakip değil asla. Victor Tyson. Biraz hasta oyun. İlk yarı bitti. Oyun biraz kastı ama. Evet. Evet arkadaşlar, maç istatistikleri devam edelim. O kupayı kaldıracağız. Karmal, Karmal koş Karmal. Oo, doksan dakikaya Daniel Carmel vurdu böyle. Ne yapıyor? Attı böyle. Daniel Carmel gidiyordu Tuncayspor'dan. Tamam vurdu tak. Tamam. Tamam hadi çık.
Tamam oğlum tamam. Baba tamam, pişman olduk ha. Ha buradaymış baba. VAR'a gittik çünkü.
Won the ball.
Ver pası. Çak. Pas verirken biraz arkadaşlar sıkıntı veriyoruz. Ok işaretini böyle atıyorum. Bakıyorum top buraya gidiyor.
And that's long.
Yaman gönderdi. Tyson alır mı? Tyson kalecisine attı. Tyson alıyordu, tam kaleci kalecisine attı.
Good interception. He loves to run with the ball. Is this the moment?
Oğlum göl çaksanız neye yarar lan? Zaten hiç göl öndeyiz. Bastı buradan. O neyse.
He did well with the ball back.
Neyse kaptan aldı. Kaleci. Kaleci.
Toma has it. Lallana.
Oğlum adamlar hakikaten bot ama iyi oynuyorlar. Bir penaltı çekseler mi bana?
Welbeck.
Oradan oraya göl mü gider?
Not a good decision there. This could cost his team.
Mal adam sağ sola atıyorlar. Bot duruyor ondan.
Kicked outfield. Can he get in on target? His teammates rightly so.
Ha, ele bele atacaksın lan.
Great stuff.
Adam yetmişlik adammış lan, ver Kems.
To get on the score sheet. The manager will hope that form continues.
Nasıl bir kafa vuruşu lan?
This is crisp passing. Dunk.
Dak. Toparlayamazlar, daha geçti.
He's got the ball at his feet.
Dak.
The referee calls
<laughs> Ne oldu? Offside varmış ama gol attılar ha. Helal olsun, offside saymadı gol.
Great dribbling.
Oğlum Tyson'a pas veriyoruz.
Gross.
<laughs> Nasıl uçtum adama? Adama nasıl uçtum lan?
He disliked what he saw.
Rutter. Tyson al. Al Tyson. Oğlum adam ölmüş oğlum.
İkinci yarı küresel kupa mücadelesini kastık. Kastık arkadaşlar. Bakalım kupa maçı ne zaman? Maçın adamı Daniel Tarmi. Tamam, kupayı aldık. He, bonus. Peki şimdi ne diyor? Amatör maçı. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde olsun. Video kısa olsun arkadaşlar. Zaten kaç dakika? on beş dakikadır yayındayız. Arkadaşlar bu videoyu izlerseniz çok mutlu olurum. Tabi ödevlerinizi bitirdikten sonra, derslerinizi çalışın, ödevlerinizi bitirdikten sonra like atıp izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ama yatmadan önce like atıp izlerseniz, ondan sonra yatarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman bir adam seçelim. Takım. Takımlarımız böyle arkadaşlar. Hep yetmişlik adam alıyoruz. Dedik Cristiano Ronaldo falan aldık ama olmuyor. Şu an güzel adamlar yok. altı yüz altmış, altı yüz kırk şey falan filan var. Bir daha buradan da şöyle adamlar alacağız. Ama para istiyor. Mesela Mbappe var. Mbappe ha, şeyi alabiliriz arkadaşlar da. Nasıl alacağız bilmiyoruz. O da sekiz yüz tane istiyor. Neyse arkadaşlar, ödevlerinizi bitirdikten sonra, onu diyorum bak, ödevlerinizi bitirdikten sonra beni açıp izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman daha fazla D L S gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.